Gizli kahramanlar varmış, kovan koruyucu arılar. Bu arılar, yaban arısı ya da ayı gibi tehlikeler geldiğinde hemen savunmaya geçer, kanatlarıyla vızıldayarak harekete geçerek kovanı korurlarmış. Hiçbir düşman onların korunduğu kovana kolay kolay yaklaşamazmış. Bir gün küçük bir arı doğmuş. Adı Pırpır'mış. Pırpır her şeyi merak edermiş. Bal nasıl yapılır? Neden çalışıyoruz? Kraliçe neden bu kadar önemli? Bunu öğrenmek için yaşlı arı Bilge Zırrık'a gitmiş. Zırrık şöyle demiş. Kraliçe arı olmasa bizim krallığımızda olmaz. Kraliçe arı bahar ve yaz aylarında yaşadığı kovana günde ortalama bin beş yüz adet küçük arı yumurtaları bırakır. Yumurtalardan çıkan arılar altı günde yetişkin birer arı olurlar. Bu yetişkin arılar kolonimizi büyütüp güçlendirir. Her geçen gün sayıları artan arılar, sihirli dünyadaki doğanın ve yaşamın küçük birer kahramanı olurlar.